Ve şu şekilde tantuni ekmeğimiz hazır. Lavaşla da hazırlayabilirsiniz. Yapacaklara afiyet olsun. Herkese merhabalar. Hem pratik hem de bir o kadar da lezzetli olan bir yemek yapıyoruz. Tantuni. Eminim ki bunu herkes seviyordur. Böyle bir saç tencerem var. Onun içine biraz sıvı yağ aldım. Yağım hafif ısındı. Tavuk göğsü etlerimi küçük küçük doğradım. Şimdi suyunu salıp çekene kadar pişireceğim. Tavuk etlerim suyunu saldı ve çekti. Şimdi bunları böyle yana alıyorum. Hafif de kızarttım biraz. Burada da baharatlarım var. Kimyon, tatlı toz biber, hafif pul biber ve tuz. Bunları da buraya alıyorum. Karıştıracağım şöyle. Yağ ilave etmeniz gerekirse azıcık da yine yağ ilave edebilirsiniz. Baharatları da hafif soteledikten sonra yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Bunlar da biraz kaynasınlar. Lezzetler birbirine karışsın. Sonrasında servise geçelim. Burada da soğanları piyaz doğradım. Üzerine sumak, limon ve tuz ile harmanladım. Domateslerimi de hazırladım. Maydanozum kalmamıştı. Sizde varsa maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ekmeğimi şu şekilde ikiye kestim. Şöyle etlerimi kenarlara alıyorum. Şöyle suyuna banıyorum. Üzerine soğanlarımı ilave ediyorum. Domates, maydanoz varsa maydanoz da ilave edebilirsiniz. Ama bende yoktu. Şimdi üzerine de etini ilave ediyorum.